Efendim herkese yeniden merhaba. Türkiye ile Rusya arasında özellikle Rusya'nın yaşamakta olduğu çok ağır diplomatik kuşatmalar ve mali kuşatmalar sürecinde iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında gerçekleştirilen ve halen de çalışmalarını sürdüren Türk akımı pet-, e, boru hattı, doğalgaz boru hattı hakkındaki yorumuma e, göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Burada hep söylüyorum, yaklaşık yüz bin kişi buluştuk. Bu yüz bin kişiyi hep söylüyorum, çok önemsiyorum. Çünkü sizler hepiniz, bu videolarımı izleyen hepiniz toplumun bekasıyla ve dünyanın yürümekte olan sorunlarıyla Türkiye'nin sorunları konusundaki en hassas kitlelerden birini oluşturuyorsunuz. Ben Türk Akımı projesinin e, A B D, Rusya veya NATO Rusya hattındaki gerginlik nedeniyle yaralanabileceğini ve bir gün e, durabileceğini ifade ettiğimde biliyordum ki sizler aynı tepkiyi göstereceksiniz. O yüzden konuya devam edeceğim, hem de gurur duyacağımız tablolar çerçevesinde devam edeceğim. Türkiye ile Azerbaycan Şuşa Beyannamesi ile belgelenmiş kardeşlik ötesi, bir de beraberinde siyasi askeri ittifakının esasında küresel sistem özellikle Batı açısından ne kadar hayati önemde olduğunu gösteren bir gelişmeyi e, dün ve bugün hep beraber yaşadık. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev dün, yani Cuma günü, otuz Eylül Cuma günü Sofya'daydı. Rusya'nın e, ilhak kararını davul zurnayla açıkladığı günlerde Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sofya'daydı. Niçin? Çünkü biliyorsunuz Bulgaristan e, Rusya'nın e, Rusya'ya karşı Ukrayna nedeniyle yapılmış bütün yaptırımlara net bir şekilde katıldığı ve özellikle Karadeniz bölgesinde Romanya ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri varlığının artmasına neden olduğu gerekçesiyle Nisan iki bin yirmi iki itibariyle Rusya'nın doğrudan yaptırımına uğramış bir devlet. Doğalgaz alamıyor. Eskiden doğalgazının yüzde seksenini doğrudan Rusya'dan sağlayan Bulgaristan bu doğalgazını alamıyor. Ve alamayacak da. Yani bu durum devam etti. Ama Avrupa Birliği'nin de iki yüz elli milyon dolarlık bir, iki yüz elli milyon euroluk bir katkısıyla Yunanistan, Bulgaristan Connect, enterkonnekte sistemi oluşturuldu. Nedir bu e, Yunanistan, e, Bulgaristan enterkonnekte sistemi? Transatlantik boru hattı dediğimiz bir boru hattı var. Nereden başlıyor? Azerbaycan'dan başlıyor tabii ki. Gürcistan, Türkiye, Yunanistan, Arnavutluğu geçip Adriyatik'e giriyor ve oradan da İtalya'ya geçiyor. Yunanistan esasında Azerbaycan doğalgazıyla yaşayan bir devlet. Türkiye'nin sayesinde. Ben e, o gün e, oradaydım. Yani bu törenin yapıldığı, vanaların açıldığı gün Yunan topraklarına girdik. Bir grup gazeteci ve devlet adamları bu açılışı hep beraber görmüştüm o dönemde. Yunanistan'ın e, enerji güvenliğini sağlayan devletler Türkiye ve Azerbaycan'dır. Azerbaycan doğalgazını pompalar, Yunanistan'a da Türkiye verir o doğalgazı. Şimdi Nisan ayındaki bu olaydan sonra Yunanistan-Bulgaristan konnekte sistemi oluşturuldu ve Azerbaycan e, gazı bugün öğlen saatlerinden itibaren e, Rusya'dan bir gram bile e, doğalgaz alamayan Bulgaristan'a akmaya başladı. Şimdi tabii bu esasında Türk akımı üzerinde oynanan olaylara, oyunlara Azerbaycan-Türkiye ortak ittifakının net bir durum sergilemesidir. Niye? Çünkü Rusya basını, bakın ben dün size verdim bunu, bir Amerikan kaynağına dayanarak vermiştim. Rusya'nın R T televizyonu, Russia Today televizyonu bugün kabul etti. Evet, Türk akımında çok ciddi bir sorun var. yüzde yirmi beş doğal gaz akışı zaten kesilmiş vaziyette ama yakın bir gelecekte e, Türk akımından Balkanlara ve e, alıcı olanlara e, doğal gaz aktarımı zorlanacak diye bir haber yaptı Russia Today. Yani demek ki Moskova'da bu olayın içinde. Şimdi Türkiye ile Azerbaycan, Türkiye jeostratejik yapısıyla, Azerbaycan esas kaynak sahibi olmasıyla Batı'ya bugün Sofya'da çok önemli bir mesaj verdi. Gerçi konunun muhatabı doğrudan biz olmadığımız ve sadece bir geçiş güzergahında olduğumuz için Erdoğan orada yoktu ama bakın orada kimler vardı? İlham Aliyev vardı, baş aktör. Bravo. Sonra Avrupa Konseyi Başkanı Ursula von der Leyen geldi.
Ya. Sonra Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, ee, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Romen Cumhurbaşkanı Nikolay Kuluça ve Makedonya Cumhurbaşkanı Stevo Pendarovski. Yani bütün Balkanlar oradaydı. Başkonuk İlham Aliyev. Niye? E, bu, boru hattını dolduran gazın sahibi o. Ve e, Ursula von der Leyen e, yaptığı açıklamada e, TAP boru hattının, yani transatlantik boru hattının e, ne kadar önemli olduğunu, Azerbaycan'la Temmuz ayında imzalanmış Avrupa Birliği Azerbaycan mutabakatı çerçevesinde Azerbaycan'ın Avrupa'ya dönük doğalgaz satışını iki bin yirmi yedi itibariyle ikiye katlamasının ne kadar önemli olduğunu, Azerbaycan'ın e, ve e, tabii ki Azerbaycan'la bağlantılı bütün boru hatlarının bu Türkiye anlamına geliyor. İfade edemiyorlar abi, ifade edemiyorlar. Yani bu Türkiye fobisi, Türk fobisi hem ayağımıza kadar düşmüşsün. Arkadaş bari bir cümle et ya. Ya Türkiye'ye de teşekkür ederiz. Bütün bunları siz yaptınız da yani. Böyle bir, bir şey yapmıyorlar abi. Neyse, önemli değil. Biz işimize bakalım. Ve e, Avrupa'nın enerji e, işbirliği açısından ne kadar önemli olduğunu duyurmuş. E, ve Bulgaristan Cumhurbaşkanı Rumen Radov herkesin gözü önünde dedi ki Romanya, Macaristan ve Slovakya da bu işe dahil olmak istiyor. Bir an önce yeni yatırımları yapalım. Azerbaycan'ın bu enterkonnekte sistemden, yani Yunan, Bulgar, oradan Macar falan, bir an önce bu sistemi oluşturalım ve bu üç devletin sorunlarını çözelim. Macaristan çok endişeli. Macaristan biliyorsunuz Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde yer alan bir Turan devleti. İlham Aliyev'le de Viktor Orban'ın Tayyip Erdoğan'la da çok iyi arası. Büyük bir olasılıkla Macar kardeşlerimizin kış aylarını soğuk geçirmemeleri için gereken önlemleri Erdoğan ve Aliyev ikilisi Orban'la falan görüşerek alacaklardır. Bu çok önemli bir gelişme. Ve Sofya'dan yansıyan görüntüler bir Türk devlet başkanı olarak Aliyev'in Avrupa'da o kadar hakkında aleyhinde propagandalar yapılmış, olmadık laflarla suçlanmış adamın ne kadar el üstünde tutulduğunu göstermesi bakımından önemli.
Yunanistan'da müthiş bir e, milliyetçiler açısından, Yunan milliyetçiler açısından müthiş bir kırgınlık var. Kyriakos Mitsotakis ikili bir görüşme yaptı İlham Aliyev'le. Yapsın. İlham Aliyev kesin Türk milletinin gereken laflarını ona söylemiştir. Bundan adım kadar eminim. Ama Yunan milliyetçi yayın organları e, Mitsotakis'e niçin Ermenistan konusunu gündeme getirmedin? Orada bu adam işte Ermenileri öldürdü. Niçin bu adamın elini, böyle de bir fotoğraf var, el sıkışıyorlar. Mitsotakis mutlu, müthiş mutlu. Bizim İlham Aliyev de böyle biraz daha sakin. Nasıl böyle gülerek el sıkabilirsin diye adamdan hesap soruyor milliyetçiler, Helen milliyetçiler. Ya adamın kış aylarındaki gazı İlham Aliyev'e bağlı. Nereden söylesin Ermeni? Zaten bu tür olayları Yunanlılar gıyabında konuşur. Çağır şimdi Mitsotakis'i Ankara'ya, koy Erdoğan'ın gözünün önüne, ondan daha iyi Türkiye dostu bulamaz. Ama gitsin daha Atina havaalanına indiği an bizim ne kadar berbat bir ülke olduğumuzu anlatır. Böyledir bunlar. Artık hele hele bizim gibi yaşları kemale ermiş insanlar açısından bunlar artık olağan şeyler. Ee, Mitsotakis hiç konuşmamış siyaseti falan kendi açıklamasına göre. Daha çok Yunanistan'ın özellikle Dede Ağaç ve e, güneyde bir yerde e, e, Revi, Ravi Tusse diye bir yerleri var. Oradaki L N G yani sıvılaştırılmış doğalgaz terminalleriyle Avrupa için ne kadar önemli bir enerji kaynağı olmaya başladığını falan söylemiş. İşte ikili ilişkilerin geliştirilmesi gerektiğini ifade etmiş falan filan. Yani demin demiş ki ya biz Ermenilerle bir haltlar çeviriyoruz ama sen şu vanaları açık tut. Bence açık tutmakta yarar var. Ee, zaten e, Azerbaycan e, bunu da yapıyor. Çünkü enerji kaynaklarının Rusya gibi siyasi amaçlı kullanılması müthiş bir güvensizlik oluşturuyor. Ve zaman açısından milletler, belki siz başta böyle bir şey kazanmış oluyorsunuz, hava kazanmış oluyorsunuz ama zaman içinde milletler sizden soğuyorlar ve gazınızı almaz hale geliyorlar. Bakınız şekil bir A, Rusya'nın şu anda yaşamakta olduğu durum ve e, Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in yine e, bir cümlesini söyleyeyim. Yani Yunanistan, Bulgaristan Connect'e hattı için bu boru hattı Oyunu değiştirdi. Bu aynı zamanda Avrupa'nın geleceğine bir mesajdır dedi. Yani Avrupa'nın geleceğinde Azerbaycan ve tabii Türkiye enerji depoları çerçevesinde varlıklarını koruyacak demektir. Ee, Arnavutluk, Makedonya, Avusturya ve Moldova'nın da benzer sorunları var. Bunlar da Avusturya hariç e, bizim dost ülkelerimiz. Büyük bir olasılıkla Türkiye bu konularda iyi çalışan bir devlet. Ee, enerji diplomasisini iyi biliyoruz. Ee, büyük bir olasılıkla e, Çavuşoğlu, Ceyhun Bayramov ikilisi bu devletlerle de ilişkileri düzgün hale getirip, yani düzgün hale getirip derken enerji diplomasisi açısından e, Avrupa'nın şu anda kanayan yarasını en azından pansumanla durdurma şansını bulacağız. E, güzel bir gün Türk milleti için. Güzel. Yani e, Sofya'dan akan görüntüler, açıklamalar vesaireden ben çok memnun oldum. İlham Aliyev'i de gerçekten ve tabii ki Erdoğan'ı da, yani çünkü bu işbirliği olmadan olmaz. Tebrik ediyorum. Ee, inşallah bu enerji diplomasisiyle çok daha önemli sonuçlar alabileceğiz ve geleceğe dönük önemli mesajlar taşıyacağız. Hoşça kalın.